Bolu'nun Mudurnu ilçesinde öğrencilerimiz din dersi bilgilerini öğrenmek için yaz kuran kursları için camilerimize geldiler.
Arkadaşlar, Ahmet Karaca gel. Gel bakalım.
Evet küçük hanım, nasılsınız?
İyiyim.
Okumaya mı geldiniz?
Hı hı.
Neler öğrendiniz?
Öğrendim işte öyle.
Hadi biraz okuyabilir misin?
Kur'an'ı yani
Hadi bir sure oku bakalım.
Sübhaneke duasını oku bakalım Zehra.
Edebiyat mı okuyacağım?
Bir sure bakalım.
Sübhaneke'den başla başla.
Ne?
Sübhaneke'den başla, Ettehiyyat duasını oku.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmek ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Aferin. Şimdi Ettehiyyat duasını oku.
Aferin.
Ettehiyyatü ve salavatü ve
Birlikte okuyalım. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve tebâreke esmük. Ve teâlâ ceddük. Ve lâ ilâhe gayruk. Şimdi size Ebi, altta bir.
Mi Pardon. Ebi, ehi, di, yi, dini, B, i, beni, dini.
Dini, uzat. Beni. Evet, kalk ayağa.
Ben saymayacağım vazgeçtim.
Ben sayabilirim.
Tam bak yok, say bakalım.
Hayır, hocam ben.
Neydi önce? Allah'ın.
Hayır, baba başka bir şey.
Tamam, kim sayacak?
Ben.
Neyse abi sen sil hele, önce bunu konuşalım, ondan sonra çek. İlhama. Hayır ve şerri Allah'tan olduğuna inanmak. Hatırlayalım bilgileri. İslam'ın şartları kaçtı?
İslam'ın şartı altıdır.
Neydi birincisi? Önce Müslüman olmak için ne, neydi ilk şartımız?
Kelime-i şehadet.
Evet, kelime-i şehadet getirelim hep birlikte.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Nimen
Neyi uzatma? Minel.
minel mül, mülki ve allem teni teni min tevilil ehadis Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Dat, T, Z, Ayın, Gayın, F, Kaf, Kef, Lam, Mim.
Atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar.
H, T, S,
Açtınız mı kitapları arkadaşlar?
T.
A ne? Namaz, B zekat, C oruç, D dua. Yani hangi şıkkımız? Var mı itiraz olan? Oku bana. iki bin yirmi bir yılında beş Temmuz tarihinde başlayan yaz kurslarımız devam ediyor. yirmi Ağustos tarihine kadar devam ede-, devam edecek olan yaz kurslarımızda yavrularımız dini bilgilerini, Kur'an-ı Kerim öğrenmeyi ve namaz surelerini burada en güzel bir şekilde bu kısa zaman dilimi içerisinde öğrenmeye gayret ediyorlar.